Ne alaka lan? Bu herif niye burada ki? Baya kolay oldu bu arada lan. Şimdi arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu item yirmi A P veriyor ama bende otuz sekiz A P var. Nasıl oluyor bu? Hadi açıklayın. Yani tek A P itemim yirmi, yirmi yetenek gücü ama otuz sekiz A P'm var. Nasıl oluyor? Ürünlerden. Ama mesela Doran kılıcı aldığımda şey oluyor ya, A D'ye veriyor ya yetenek gücü yerine. Hani yetenek gücü vermiyor, A D veriyor. Ama A P item aldığım zaman da A D'den alıyor, A P'ye veriyor. Çok iyi değil mi? O yüzden Doran kılıcı falan çok mantıklı oluyor genelde. Çünkü mesela e, Doran kılıcı sekiz A D veriyor ya size. sekiz A D verdiği zaman A P item aldığın zaman o sekiz A D'den de alıyor. Nasıl beş bin I Q değil mi? Değişken kuvvetten, evet. Oğlum herif ne ara beş level oldu lan? Oha, adam altı level olacak şimdi. Evet. Evet, sıkıntı şimdi. Herif menzile geçti. Bu ne hız be koyayım ya. Adam çok mu mal, sen mi fazla iyisin? Bence ikisi de. Abi a**ım, düşük elodayken de aynı şey diyordunuz. Yüksek eloya geldim yine aynı şey yani. Ultisi gelmemiştir değil mi? Oğlum ne kadar hızlısın ya. Oğlum herif dört yüz onla koşuyor. Normal mi bu? dört yüz onla koşması ne ya? Neden move speed oluyor ki? on bir olmadan bir daha kes bunu abi. Kesemem ki. Flash'ı var, ultisi var. Kesilmez yani şu an. Ama Evelynn gelirse belki. Ya flash'ını aldık. Bir de ultisi var bunun şimdi. Ultisini de almamız lazım. Help me. sekiz canı gördüm. <laughs> Güzel, çok iyi. Helal. Ananı s**eyim. Ben burayı da ittireyim. Flash'ı yok. <laughs> Ignite yok. Abi. A koyayım çocuk. Az soru işareti sor. Oğlum. Enemy triple kill falan filan diyor. Ne oluyor ya? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O soru işaretlerini yedireceğim ben ona. Şu an kazanabileceğini falan zannediyor oyunu da. Şey değil mi? Kaybediyoruz. Support Lux falan var. Graves top lane'imiz var. Bu nasıl bir takım? Drake'lerden kazansak bari ya. Yani Drake... Hex Drake'i var abi. Hex Drake'inden kazanabiliriz belki.
Bilmiyorum ya. Yok yani. Ya bunlarla beş ve beş fight atarak kazanamayız. Yani Graves'in falan split push yaparak kazandırması lazım. Maksimum o yani. Baksana adamlar baron falan da aldı. Bize bounty hala vermiyor oyun ya. Bu herifi de kesemem ki. Öldür. Bravo, bravo. Gel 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 gel. Tamam, son direkt, son direkt. Ruhu alırsak çok iyi olacak. Ruhu alırsak muhtemelen kazanırız ya. Kazanılabilir maç ya. Adamın bak Lulu var yanında bak. Lulu'su var. Kayle ultisi var. Yani daha ne olacak ki? Hem Kayle ultisi var hem yanında Lulu'su var adamın, kalkan ulti multi. Ona rağmen kaybederlerse oynamasınlar zaten. Bizim de e, Graves iyi oynuyor bu arada. Graves iyi oynuyor. Split push'a gidiyor sürekli adam. O yüzden birisi gitmek zorunda kalıyor sürekli ona. Aldılar ya. Anladım kanka.
Ne? Abone mi geldi?
Bravo. Evelynn anasını s**in oyunun iki dakika içinde ya. iki dakika içinde anasını s**in oyunun ya. Son çare artık iksir falan aldım. Çok ilginç ya. Çok ilginç, yemin ediyorum. Yaptığı hareketlere bak ya. Kalkan, kalkan, kalkan. üç tane kalkan var adamlarda. Urgot'u da say. Urgot'u da Sterak, Gargoyle falan bir s- alır artık. Hayır hayır hayır. Ananı s**eyim. Ben niye ürün değiştirdim ya? Kemik zırh hiç boka yaramayacak gibi ya. Ya Karma düz vuruş atmadan, yani kemik zırhımı bozmadan ulti Q falan yaparsa o zaman çalışır anca. Güzel. İşe yaradı bu arada. Gözü kara işe yaradı. Abi bunun bariyeri kaç saniye? Gelmiş midir? Gelmiştir değil mi?
Mükemmel. Yanında kimse yok değil mi bunun? İnşallah yoktur ya. A**ı mı çocuk, dalga mı geçiyorsun? <laughs> Herif dümdüz kaçtı ya lan. Bizim çocuklar bir v bir v beş girmeyi çok seviyor ya. Çık kanka, çık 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 çık. Çık aman diyeyim. Bu ne kanka? Bu ne? Herif A D carry ile split push yapıyor abi, anla. Abi en son çıkacağım, alt F dördü koyacağım, Voltim'e geçip hır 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 yapıp pençe atacağım millete ya. Aha. Onu öldürüyordu lan. Kaç lan kaç. Ananı. Bravo bravo. Oy. Oğlum free'lere nasıl konuyorum ya? Helal oğlum. Ultisi yok onun, hiçbir şey yok. Ha. Woo, let's go man. Okey. F F atmadılar mı lan? Oğlum F F attılar diye duruyorum.
yirmi üç L P mi? Normal mi yirmi üç L P gelmesi? Az mı? Bence az yani. Çünkü Diamond ikideyken, daha Diamond ikideyken yirmi dokuz puan falan veriyordu yani. Diamond bire geçtim, yirmi üç puana düştü. Oo, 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 ne oluyor, ne oluyor? iki nokta sekiz milyon Rumble mı? Oo, aman tanrım, bir tane manyak psikopat bir insan var arkadaşlar karşımızda. Gerçekten herif bir de orman çocuğu mu almış? Korsan Rumble mı bu? Korsan Rumble galiba bu. Muhtemelen bu video YouTube'a gider eğer iyi oynarsam tabii. Ha sen biraz bittin sanki. Yo. Kompumuz iyi mi diyeceğim de yani Teemo top lane dışında okeyiz bence. Lulu, aa oğlum ilk defa Lulu Jinx bizde lan. <laughs> Lulu Jinx bizde de adamlar güçlü sanki bot lane'e. Yani Pyke çekerse. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum herif oto atağı bıraktı, kesmeye çalıştı lan beni. Bak tilt oldum ya. Abi zaten genelde böyle çok ustalık puanı olan oyuncular çok garip oynuyor. Abi ananı s**eyim ya. Herif üç kill aldı. <laughs> Oğlum komedi ya. Yemin ediyorum. Kara mühürü yedi yük oldu oğlum adamın. Oh al oğlum killleri. Al killleri oğlum. İnanılmaz ya. Komik değil mi ya? Yani otuz kere S S atıyorum adamlara bak. iki level diff atmışım Rumble'a. iki level diff atmışım. Ben S S attığımda adamlar geri çıksa ölmese nasıl olur? Adam hiçbir şey alamaz değil mi? Çok basit bir oyun aslında lan. Abi bu... Kanka bazuka... Ulti yok mu lan? Yok. Ah şu Bingold'u bir alsalar var ya. Aha. Nasıl aldın lan? Galiba kule kesti. Adamı <laughs> galiba kule kesti. Aha. Ne oluyor lan? Aha. Ne oluyor lan? What the fuck? Oğlum iki ve bir attı lan Teemo. Hasara bak herifin. <laughs> Bu ne oğlum? Bakayım. Yardım et lan. Hello, yardım edeceğim mi? Adamlar M R çıkıyor bu arada. Yani armor çıkmıyor ki adamlar. Garip ya. Baksana herifin sadece M R'ı var. Hız ver, hız ver lan. Rumble yok. Buraya geliyor muhtemelen. Ay ananı. Ne yapıyor lan? Vurun şunu. Güzel. Devam, şuna da vur. Bu ne abi, hasar yemiyor ki. Hayır hayır, ne yapıyorsun lan? Abi adamlar baron almış. Şaka mı bu? Güzel. Devam devam. Vur lan. Vur vur vur. Tara tara tara. Tamam, öldü o. Abi bu ne a**ayım ya? Hadi Jinx tara oğlum. Tara lan. Hadi come on. Teemo vur oğlum. Pü pü pü. Baksana bir saniye otuz beş saniye içinde ölmüşüm. Zhonya olsaydı çok rahat engage atabilirim ya. Hadi kanka vurun artık. Hayır hayır hayır. Abi bu ne? Heriflerin hepsi tek atıyor oğlum. Geldim geldim geldim. Devam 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 devam. Kanka Allah'ım. İnanılmaz ya. Kaybetmeyelim ya. Kay hayır hayır kaybetmeyelim oğlum. Minyon yok ki adamlarda. Evet, Hecarim yine ölecekti.
Aha. Ya Jinx koyayım ya. F F atmaktan başka hiç bok yapmadı o çocuğu. Ne yapıyor lan bu? Alabiliyor mu onu? İnşallah alır ya. Ruhu vermeyelim. Teemo'muz öldü. Ama koyayım ya. Yakarım. Ne oluyor? Hadi vur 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 vur. Helal. Baron almamız lazım. Oğlum kazanmamız lazım lan şu an. on sekiz level, on sekiz level, on sekiz level. Heriflerin level'ları falan bak. Full build'iz yani. Adamlar bütün inhibitörleri açtı ama oyunu bitiremedi. Bayağı kasıldık yani. Herkes full build. Oğlum bu ne? Kaç tane G'niz var lan? Kanka çık artık, çık çık. Senin ben anneni s**eyim ya. <laughs> Sabahtan beri base atalım diyorum. Bir dakika, kim e-sporcuydu? <laughs> Keser miyiz bunu acaba? Musibetle oynayan Viktor ilk defa görüyorum bu arada. Tamam, beş yüz otuz canı var. Armor almamış. Keseriz bunu ya üç level'da falan. Tamam, ben bunu keserim artık. Musibet çok ya. Çok musibet iksiri var adamın. Tövbe yarabbim ya. Hadi kanka, ne yapıyor bu eleman? Hello. yirmi tane musibet basmış yine. Lan. Yanlışlıkla milyonu attım. Bakayım ki. <laughs> Oğlum ne kadar kuduruyorsunuz ya. Allah Allah. Ne yapıyorsun lan?
Kanka bu ne? Onu kesemen ya kolay kolay. Galiba ölecek zaten. Ya da geri dönmesi lazım bir yandan. Helal. What? Ne oluyor hocam? Okey. Şu Viktor'un kalkanını birisi alsın ya. Viktor'un kalkanını biri alın. Alsın oğlum birisi. Hadi come on. Tamam ben aldım. Güzel. G G. yirmi üç geldi yine. Abi kötü mü geliyor sanki? yirmi üç kötü geliyor abi ya sanki, bilmiyorum. İnşallah master olunca falan düzelir.
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.